Merhaba arkadaşlar. Ben Eylül. on beş yaşındayım. Geçen yıl yaptıklarımı düşününce çok üzülüyorum ama yine de yaşadığım her şeyi dürüst bir şekilde size anlatacağım. Umarım bunlar birilerine ders olur ve kimse benimkine benzer pişmanlıklar yaşamaz. İki yıl öncesine kadar kelimenin tam anlamıyla mükemmel bir hayatım vardı. Tek çocuk olmanın bütün avantajlarına sahiptim. Adeta evin prensesiydim. Ailem tüm isteklerimi karşılamaya çalışırdı. Hangi birini söyleyeyim ki? İlk telefonum daha ben sekiz yaşındayken alındı. Sırf daha büyük bir oda istiyorum diye başka bir eve taşındık. Babam çok iyi bir iş teklifi aldı fakat başka bir şehre taşınmamız gerekiyordu. Ben okulumu değiştirmek istemediğim için babam o işi reddetmek zorunda kaldı. Dedim ya, evin küçük prensesiydim. Her şey benim etrafımda dönüyordu. Tabii ben de bundan ötürü çok mutluydum. Ancak maalesef her güzel şeyin bir sonu olduğunu öğrenmek zorunda kaldım. Bir gün odamda ödev yapıyordum. Annem ve babam birlikte odama geldiler. Babam, kızım seninle önemli bir şey konuşmak istiyoruz. Biz bir karar aldık dedi. Benim aklıma ilk gelen yeni bir iş teklifiydi. Tam yine mızmızlanmaya başlayacaktım ki annem, Eylül babam bir süre bizimle yaşamayacak diyerek babamın cümlesini tamamladı. Ben salak gibi hala işle ilgili bir şey sanıyordum. Ne kadar süre diye sordum. Annem babama baktı. Babam gözlerini kaçırarak, galiba epey uzun bir süre. Kızım biz, biz boşanma kararı aldık dedi. Boşanma. Benim annemle babam ve boşanmak. Ama onlar her zaman iyi anlaşırdı. Endişeyle anneme dönünce ilk gördüğüm şey gözlerinden akan, hatta çenesine ulaşmış artık yere damlayan gözyaşlarıydı. Gerçekten boşanıyorlar mıydı yani? Benim canım babam artık bizimle yaşamayacak mıydı? Sabah saçlarımı okşayarak beni uyandırmayacak mıydı? Ödevimdeki en zor matematik sorularını sorduğumda saniyesinde çözmeyecek miydi? İşten geldiğini duyduğumda koşarak kapıya gidemeyecek miydim? Yok canım. Bu olsa olsa kötü bir rüyaydı ve artık uyanma zamanı gelmişti. Babam şaşkın bakışlarım altında yanıma geldi. Yüzümü iki eliyle tuttu ve alnımdan öptü. Alnımda hissettiğim o sıcaklıkla maalesef her şeyin gerçek olduğunu anlamıştım. Artık boşanmış bir ailenin çocuğuydum. Başlarda babamla her pazar mutlaka görüşüyorduk. Yanında olduğum o dört beş saat bana yetiyordu. Beni sabah tam onda alırdı. Önce güzel bir kahvaltı ederdik, sonra da ben ne istersem onu yapardık. Hiç durmadan konuşur, gerekli gereksiz her şeyi ona anlatırdım. Canım babam, beni öyle güzel, öyle ilgili dinlerdi ki. Ardından mutlaka alışverişe çıkardık. İstemesem de beni zorlardı. Akşam beni elim kolum paketlerle dolu halde eve bırakırdı. Ne yazık ki kurduğumuz yeni düzen bir iş teklifiyle değişti. Üstelik bu kez gideceği yer başka bir şehir değil, başka bir ülkeydi. Benim akıllı babam koskoca bir yabancı şirketin genel müdürü olacaktı. Yaz tatilinde gelirsin, tüm yazı beraber geçiririz, dedi ve yine alnımdan öptü. Bu sefer ona hiçbir zorluk çıkarmadım. Ne de olsa artık bizimle yaşamıyordu. Ben onun başka bir evde yaşayan küçük prensesiydim. Bu psikolojimden dolayı da artık babamın kendi hayatını bana göre yönlendirmesini beklemiyordum.
O dönemde annenle ilişkin nasıldı diye merak edebilirsiniz. Annem ben kendimi bildim bileli yoğun çalışan biridir. Fakat boşandıktan sonra bunun ötesine geçti ve kendini adeta işine adadı. Öyle ki artık haftanın en az birkaç günü eve ben uyuduktan sonra geliyordu. Tüm iletişimimiz evde sağa sola bıraktığı kısa notlar ve gün içindeki mesajlardan ibaretti. Çamaşır makinesini çalıştırmayı unutma. Seni seviyorum. Yıllık için çektirdiğin fotoğrafı gördüm. Çok güzel çıkmışsın. Seni seviyorum. İşten geç çıkacağım. İstersen pizza söyleyebilirsin. Seni seviyorum. Böyle onlarca not ve mesaj. Evet, çok çalışıyordu ve biliyordum ki çok çalışmak aslında onun üzüntüyle baş etme yöntemiydi. Peki benim üzüntüyle baş etme yöntemim neydi? O zamanlar henüz yoktu. Ama tabii henüz. Ve maalesef üzüntüyle baş etme yöntemimi bulduğumda hayatım hiç istemediğim bir yönde değişti. Başlarda her şey normalmiş gibi görünüyordu. Günlük rutinim değişmemişti. Ben zaten her zaman iyi bir öğrenciydim. Yine sabah kalkıp okula gidiyordum. Gün içinde derslerime yoğunlaşıyordum. Aralarda her zamanki gibi en iyi arkadaşım Özge ile takılıyordum. Günlerimin eski rutinimde geçtiğini sansam da gerçekte yanılıyordum. Çünkü farkında olmadan çok fazla zaman harcadığım yeni bir uğraşım olmuştu. Okuldaki tüm arkadaşlarım gibi benim de sosyal medya hesaplarım vardı. Ama çok nadir bir şeyler paylaşırdım. Sadece Instagram'a her gün en az bir kere girip bakardım, o kadar. Snap falan hayatımdan tamamen çıkmıştı. Fakat bir şekilde Instagram'a daha çok girmeye başlamıştım. Sürekli insanların neler post ettiğine ve hangilerinin daha fazla beğeni aldığına bakıyordum. Bir süre sonra günde minimum dört beş post paylaşmaya başladım. Akşamları oturup ertesi gün neler paylaşabileceğimi düşünüyor, notlar alıyor, hatta gerekirse hazırlık yapıyordum. Mesela okul çıkışı Özge'yi ikna edip sokak sokak gezerek önünde fotoğraf çektirecek güzel bir grafiti arıyordum. Yahut internetten bulduğum vintage mağazalarına gidip bir sürü kıyafet deneyerek kendimi çekiyordum. Ve tabii sonra hepsini düzenli bir şekilde Instagram'a atıyordum. Bu yaptıklarım size o kadar da tuhaf gelmeyebilir. Çünkü sosyal medyada popüler olmaya çalışan böyle bir sürü insan var. Ama benim farkım paylaşımlarıma gelen beğenileri aşırı önemsememdi. Aşırı derken abartmıyorum. Gerçekten aşırı derecede önemsemeyi kastediyorum. Diyelim ki güvendiğim bir fotoğraf veya video paylaştım. Eğer dört beş like'da kalırsa o gece resmen uyuyamıyordum. Kafamda bin türlü düşünceyle yatakta bir sağa bir sola dönüyordum. Kendimi haksızlığa uğramış gibi hissediyordum. Ben o kadar çaba harcıyorum, saygısız tipler bir like'ı bile çok görüyorlar diyordum. Beni kıskandıkları için like vermiyorlar diye düşünüyordum. Öyle ki takipçi listeme girip tek tek kimin niye like vermediğini tahmin etmeye çalışıyordum. Evet, gerçekten kafayı yemiştim. Ama o zamanlar bunların hepsi bana normal geliyordu.
Keşke bunlarla sınırlı kalsaydı. Bir gün okulda Özge dikkatli bir şekilde yüzüme baktı. Eylül, farkında mısın? Kaşların giderek seyrekleşiyor. Geçen de de fark ettim ama moralin bozulmasın diye söylemedim. Neden dökülüyor olabilirler? Acaba bir doktora mı gitsen? Dedi. Yok canım, kaşlarımı ben alıyorum ondandır filan diyecektim ama dayanamadım. Ağlamaya başladım. Özge tabii çok şaşırdı. Kızım bilsem söylemezdim. Bu kadar da üzülecek bir şey değil diyerek beni teselli etmeye çalıştı. Bunun üzerine başımı eğdim ve saçlarımı aralayarak ona kelleşmiş kocaman bir bölgeyi gösterdim. Oha! Eylül, bu hiç normal değil. Hemen anneni arıyorsun. Buna hangi doktor bakıyorsa randevu alsın. Telefonun nerede? Bir şeyler söylemeye çalıştım ama hıçkırmaktan konuşamıyordum. Beni tuvalete götürüp yüzümü yıkadı. Biraz olsun sakinleşmiştim. Özge, saçlarım, kaşlarım dökülmüyor. Onları ben koparıyorum, dedim. Ne? Kanka sen manyak mısın? Yani ciddi ciddi kendini mi yoluyorsun? Diye bağırdı. İnanılması güç ama aynen dediği gibi. Kendimi yoluyordum. Özge'nin ısrarlarına dayanamayıp annemi aradım. Telefonu açar açmaz hiçbir şey demeden direkt ağlamaya başladım. Annem tabii çok panik oldu. Hemen gelip beni okuldan aldı. Uzun zamandan sonra ilk kez saatlerce konuştuk. Hem konuştuk hem de ağlaştık. Gözlerimiz balon olmuş bir şekilde gecenin bir yarısı çıkıp çorbacıya gittik. Kendimi öyle hafiflemiş hissediyordum ki anlatamam. İhtiyacım olan annem miydi? Yoksa bunları biriyle paylaşmak mı? Yahut anıra anıra ağlamak mı bilmiyorum. Ama bir şeyler çok iyi gelmişti. Ve ben aylar sonra ilk kez kendimi gergin hissetmiyordum. Ertesi sabah annemin bir arkadaşının önerdiği psikiyatristin bekleme salonundaydık. Doktor Gülseren teyze o gün hayatıma girdi. Her cuma okul çıkışı dörtte onun yanına, daha doğrusu terapiye gittim. Hastalığımın havalı Latince bir ismi var ama ben Türkçesini söyleyeyim. Saç koparma hastalığı. Temel nedeni tabii ki stres. En çok ergenlik dönemindeki kızlarda oluyormuş. Başta farkında olmadan sonra da benim gibi kendine engel olamayarak saçlarını veya vücudundaki kılları koparıyorsun. Ben saçlarımı ve kaşlarımı koparıyordum. Ama koltuk altı kıllarını koparan bile varmış. Kendimden biliyorum. Neyse ki tedavisi var. Ancak çok zor günler geçirdiğimi de söylemem lazım. Hatta bir dönem saçlarımı kısacık kestirmek ve günün yirmi dört saati çok sıkı bir bere takmak zorunda bile kaldım. Saçlarını koparmasın diye parmaklarına bazı özel aparatlar takanlar bile varmış. Ama çok şükür benim için o kadarına gerek kalmadı. Tedavinin en önemli bölümü ise psikiyatristim Gülseren teyze ile uzun uzun konuşmaktı. Böylece her şey net bir şekilde ortaya çıktı. Tüm bu yaşadıklarımın nedenini şu şekilde özetleyebilirim. Annemle babamın boşanmasından sonra prensesliğimi kaybedince boşluğa düşmüştüm. Bunu kendime itiraf edemesem de yine ilgi odağı olmak istiyordum. Bu arayışın sonucunda Instagram'a sardırmıştım. Aldığım her beğeni beni mutlu ediyordu. Çünkü eski günlerdeki gibi ilgi gördüğümü, yani yine prenses olduğumu hissediyordum. Tam tersi olup da beklediğim beğeniler gelmeyince biliyorsunuz işte. Stres, stres, stres.
Stresin sonunda bozulan bir psikoloji ve adını ilk kez duyduğum saçma sapan bir hastalık. Maalesef bir sene gibi kısa denilebilecek bir sürede bunların tamamını yaşadım. Annemle babamı suçlamak istemiyorum. Ama galiba bu süreçte bana çok daha fazla destek olmaları gerekiyordu. Kendi dertlerine düşünce boşanmanın travmasını atlatayım derken beni gözden kaçırdılar. Tabii ki onları çok seviyorum. Ancak bu onlara biraz kırgın olduğum gerçeğini değiştirmiyor. Sizce daha güçlü davranabilir miydim? Yaşadıklarımdan ben mi yoksa ailem mi daha fazla sorumlu? Lütfen fikrinizi yorum olarak paylaşın. Beni dinlediğiniz, derdime ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Siz de başınızdan geçen bir olayı yazıp açıklama bölümündeki e-posta adresine gönderebilirsiniz.